Burası e, Kanuni Eyüp Sultan Camii'nin arka tarafında bulunan Kanuni Sultan Süleyman Han'ın meşhur e, vezirlerinden Mehmet Pertev Paşa'nın kabridir. Kabrinin üzerinde yazan kitabeyi şimdi ben sizlere okuyacağım. Hemen çıkıyorum kitabeye. Yaptı ol türbesini, eyledi ahir sefer. Pertev Nuri Hüda Paşayı Firdevsi Aşiyan. Küllü şeyin halikün sırrından aldı çün haber. Oh. Terk edip dünya evini can gibi oldu revan. Ayş nuş eden fena bezminde kıldı akıbet. Can mevti saki devran elinden nuş can, nuş can. Ah kim desti ecelden kimse hiç kurtulmadı. Kami, kamiran ta ger emir tacıdar o ger vezir kamiran. Kıldı yevmül erbiada rıhlet darül baka. Gurre-i mah cemaziyel ahar olmuştu ayan. Ruhi için Fatiha okun nihadı okuyup dedi tarih ide hak rahmet ola mevayı cenan sene dokuz yüz seksen Hicri, bu da miladi bin dokuz bin beş yüz yetmiş iki. Tamam.